Şöyle tefsir de yapılmış. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ تَحْقِيقًا يَهْدِ قَلْبَهُ اِلَى الْعَمَلْ بِمُقْتَضَى اِيمَانِهِ. Hakikaten iman ettin mi etmedin mi? Bunu anlatıyor bu da. Gerçekten iman ettiyse bir kul, Allah onun kalbini o imanın gereğince ibadetler yapmaya yönlendirir. Böyle ki iman ettiği noktanın kemaline ulaştırır onu. Demek ki buradan çok güzel bir tabii tefsir bu bizim. Demek ki biz hani bazı kardeşlerimizde bazen oluyor. Bizde de bazı ulaşamadığımız noktalar oluyor değil mi? Ya işte ben çok seviyorum Allahu Teala'yı, İslam'ı da çok seviyorum ama namaz kılamıyorum. Oruç tutamıyorum, kapanamıyorum diyen kardeşlerimiz oluyor. Bizim de bazı yapamadığımız ibadetler oluyor mesela. He, o noktada bu tefsir bize ne diyor? Demek ki iman noktasında zayıflık var. Allah çünkü müjdeliyor. Ben seni o imanın gereğince amel etmeye yönlendireceğim. E, iman zayıf olunca onun gereği seni ibadete getiremiyor yani. Namaza kaldıramıyor. Namaza kaldıramıyor, oruca kaldıramıyor. Onun için tevbeyi istiğfar edip kalbindeki imanı bir yokla. Allah'a tebiiyetini sağlam tut ki o iman seni taşısın. Allah o iman ile sana e, hidayet versin ki Rabbimizin ibadetlerini kolayca yapabil yani. Diğer bir tefsirde de وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ بِحَسَبِ ذَاتِهِ نَوَّرَ قَلْبَهُ بِنُورِ الْمَعْرِفَةِ بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ. Rabbimizin zatına yönelerek, onun nuruna meftun, aşık olaraktan iman ederse bir kul, Allah onu Rabbimizin isimlerinin de sıfatlarının da bilgisinin nuruna eriştirir. Evvel evvela yani Allah Subhanahu ve Teala zatına yöneliyor bütün kullar. Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın. Ondan sonra Allah lütfediyor da işte onun halikiyetini, onun sem'ini, onun basarını, onun vahidiyetini, tekliğini, böyle sıfatlarını ve esmasını yavaş yavaş idrak etmeye de bir kapı, bir yol bulabiliyoruz. Bunlar Allah Subhanahu ve Teala'nın lütfu keremiyle bize ikram ediliyor. Yani buradan şunu da anlamamız lazım. He. Kul bir adım atıyor, demek ki yehdi kalbe müjdesi bu demek yani. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala, sen iman dairesine adımını at, ben seni tutup bana çekeceğim. Korkma. Korkma. Burada yani bir de müjde var. Allah'a bağlılığın müjdesi. Sen bana iman et, bana güven, ben seni bana çekeceğim zaten. Sorun yok. Kendini sıkıntıya sokma. Müjdeliyor Subhanahu ve Teala. Vallahu bi kulli şeyin alim. Her şeyi bilendir Allah Subhanahu ve Teala. O bildiği şeylerdendir senin kalbin, kalbinin halleri. Tam bir şekilde Allah'a teslim oluyor musun? Veyahut da teslim olurken sıkıntı çekiyor musun? Bunlara bak.